İlk bakışta sakin bir sahil kasabasında geçen sevimli bir çizgi dizi gibi görünen Steven Universe aslında sıra dışı bir çocuğun hikayesini anlatıyor. Yarı insan yarı mücevher olan Steven, annesinden miras kalan güçlerini keşfetmeye ve kontrol etmeye çalışırken yanında yaşayan ve ona hem koruyuculuk hem de aile olan kristal taşlarla birlikte büyüyor. Ancak Steven'ın varlığı göründüğünden çok daha derin anlamlar taşıyor. Karnındaki parlayan taş onu geçmişte yaşanan çok önemli olaylara doğrudan bağlıyor. Bu videoda Steven Universe'ün tüm hikayesini en başından itibaren ele alacağız. Mücevherlerin ve karakterlerin kökenlerinden hikayenin kilit noktalarına kadar her şeyi konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Her şey yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce gerçekleşen büyük patlamayla başladı. Bu kozmik olaydan yüz milyonlarca yıl sonra evrenin dört bir yanında ilk yıldızlar ve galaksiler belirmeye başladı. Bu galaksilerdeki bazı gezegenler zamanla zeki yaşama ev sahipliği yaptı. Bu gezegenlerden biri evimiz olan Samanyolu galaksisindeki Dünya'ydı. Bir diğeri ise Samanyolu'ndan çok uzak bir galakside bulunan Ana Dünya adındaki gezegendeydi. Ana Dünya'daki ilk zeki yaşam formu organik bir canlı değildi. O bir mücevherdi. Evrenin derinliklerinden kozmik bir sessizlik içinde doğan bu ilk mücevher benzersiz bir mükemmellikle ışıldıyordu. Bu mücevherin adı Beyaz Elmas'tı ve onda hiçbir eksiklik ya da kusur bulunmuyordu. İşte bu kusursuzluk ona saf beyaz rengini bahşetmişti. Beyaz elmasın var olmasının ardından sarı, mavi ve pembe elmas da var oldu. Ancak onlar beyaz elmasın kusursuzluğuna sahip değillerdi. Sarı elmas otoriter bir yapıya, mavi elmas derin duygusallığa, pembe elmassa çocuksu bir enerjiye sahipti. İşte bu kusurlar onlara kendilerine özgü renklerini kazandırmıştı. Beyaz elmasın benzersiz mükemmelliği diğer elmaslar üzerinde öyle bir etki yarattı ki onu içgüdüsel olarak liderleri olarak benimsediler. Elmasların ortaya çıkışıyla birlikte beyaz elmasın önderliğinde ana dünyanın mücevher toplumu inşa edilmeye başlandı. Tüm mücevherlerin tartışmasız lideri olarak hareket eden beyaz elmasın nihai amacı türlerini evrendeki en üstün varlıklar haline getirmekti. Bu büyük hedef doğrultusunda yarattığı her mücevherde kendi kusursuzluğunu yansıtmak için Büyük Elmas otoritesini kurdu. Bu otoritenin kuruluşuyla birlikte Beyaz Elmas diğer üç elmasa özel görevler verdi. Buna göre Sarı Elmas katı otoritesi ve sarsılmaz disipliniyle yeni mücevherlerin üretimini ve askeri gücün gelişimini sağlayacaktı. Mavi Elmas ise dinginliği ve derin duygusallığıyla Beyaz Elmas'ın koyduğu yasaları adaletle dengede tutacaktı. Pembe Elmas'a düşen görevse çocuksu neşesiyle elmasların elde ettiği başarıları kutlamaktı. Beyaz Elmas diğer elmaslara görevlerini verdikten sonra yaratılan her mücevherin sorumluluğunu ve sistemdeki yerini net bir şekilde anlaması için bir kast sistemi kurdu.
Bu sistemin hayata geçirilmesiyle birlikte her bir mücevher türüne belirli roller, görev yerleri, ayrıcalıklar ve amaçlar tanımlandı. Bu kast hiyerarşisinin en altında basit nesne işlevi gören mücevherler, çakıl taşları, hizmetçi rolündeki inciler, eğlence amaçlı yaratılan spineller, inşa işlerinde uzmanlaşmış bizmutlar ve kolayca feda edilebilen askerler olan yakutlar bulunuyordu. Orta kademede ise daha yetenekli askerler olan kuvarslar, suyu kontrol edebilen lapis lazuliler ve hukuksal konularda danışmanlık yapacak zirkonlar yer alıyordu. En üst katmandaysa yeşim taşları, elmasların yardımcıları olarak görevlendirilen akuamarinler, gelecekteki olası olayları öngörebilen safirler ve gemi filolarının yönetiminden sorumlu zümrütler bulunuyordu. Bu kast sistemi sayesinde dünyaya gelen her mücevher doğduğu andan itibaren sistem içindeki konumunu ve görevini bilerek varlığını sürdürüyordu. Mücevherler için kast sistemi kurulduktan sonra iki farklı türden mücevherin birleşmesi kesinlikle yasaklandı. Füzyon olarak adlandırılan bu birleşme, iki veya daha fazla mücevherin fiziksel ve zihinsel olarak kenetlenerek daha güçlü ve yetenekli bir form oluşturmasına imkan tanıyordu. Füzyonu gerçekleştiren mücevherler yepyeni bir varlık ortaya çıkarıyor ve bu da doğal olarak yeni bir türün doğuşu anlamına geliyordu. Bunu öngören Beyaz Elmas, alt sınıflardan iki farklı mücevherin bir araya gelerek üstün bir form yaratmasının önüne geçmek amacıyla farklı türler arasındaki füzyonu yasakladı. Ayrıca mücevherleri renklerine göre gruplandırdı. Her mücevher beyaz, sarı, mavi veya pembe elmasa aitti. Elbette tüm bu sisteme ve yasaklara karşı çıkan mücevherler de oldu. Ancak hepsi hızla parçalatılarak susturuldu. Parçalatma cezası yalnızca isyankar mücevherlerle sınırlı kalmadı. Oluşumları sırasında kusurlu, renksiz veya elmaslara tam olarak bağlı olmayan mücevherler de aynı acımasızlıkla ortadan kaldırıldı. Bu durumun sonucu olarak kusurlu doğan bazı mücevherler birbirlerini bulmayı başardı ve aralarında bir dayanışma ağı kurarak otoriteden gizlenmeyi başardılar. Kendi toplumlarını mutlak bir kusursuzluğa eriştirmeyi başaran elmaslar bu mükemmelliyetlerini ve eşsiz türlerini evrenin dört bir yanına yayma arzusuna kapıldılar.
Kusursuzluklarıyla eşsiz olan elmaslar, mükemmelliklerini galaksiye yaymaya çalışıyorlardı.
Bu amaç doğrultusunda galaksinin farklı köşelerindeki el değmemiş gezegenleri sistemli bir şekilde işgal etmeye ve daha fazla mücevher üretmek amacıyla koloniler kurmaya başladılar. Bu sürecin ilk aşamasında elmaslar titizlikle kolonileştirilecek potansiyel gezegenleri seçiyor ve bu gezegenlerin barındırdığı zengin doğal kaynakları detaylı bir şekilde analiz ediyorlardı. Çünkü bir gezegenin kaynakları ne kadar çeşitli ve yoğunsa orada enjekte edilerek oluşturulacak olan yeni mücevherler de o kadar standartlara uygun ve kusursuz bir yapıda ortaya çıkıyordu. Gezegenler ve stratejik konumları belirlendikten sonra kolonizasyon sürecinin fiilen başlaması için devasa mücevher filoları ve özel olarak tasarlanmış enjektör adı verilen yapılar seçilen hedefe doğru yola çıkarılırdı. Mücevher filoları gezegene ulaştıklarında hemen işe koyulur ve yüzeyin çeşitli stratejik noktalarına görkemli kuleler, tapınaklar ve etkileyici arenalar gibi kalıcı yapılar inşa etmeye başlarlardı. Kast sisteminin orta sınıfında yer alan, su elementini ustaca yönetebilen lapis lazullerse gezegenin en değerli kaynaklarının bulunduğu bölgeleri titizlikle şekillendirerek mücevher üretim süreci için ideal bir ortam yaratmak amacıyla derin ve geniş kanyonlar oluştururlardı. Gezegenin dört bir yanına inşa edilen yüksek kuleler ve tapınaklar sayesinde gezegende geçici bir süre için görev yapacak olan mücevherler kendi üst yöneticileriyle kesintisiz iletişim kurabilir ve bu kulelerin konforlu iç mekanlarında geçici olarak ikamet edebilirdi. Kolonizasyonun verimliliğini artırmak amacıyla gezegen içinde hızlı ve sorunsuz bir şekilde seyahat edebilmek için gelişmiş ışınlanma rampaları kurulurdu. Bu teknolojik harikalar sayesinde mücevherler gezegen üzerindeki farklı yapılar arasında, daha önce kolonileştirilmiş diğer uzak gezegenler arasında veya doğrudan kendi ana vatanları olan ana dünyaya inanılmaz bir hızla gidip gelebilirdi. Kolonileştirilecek verimli alanlar tamamen hazır hale getirildiğinde ana dünyadan getirilen devasa enjektörler gezegenin yüzeyine güçlü bir şekilde saplanır ve bu noktalardan itibaren seçilen bölgelere yeni mücevherler sistematik bir şekilde enjekte edilmeye başlanırdı. Zamanla enjekte edilen bu bölgelerin çevresindeki tüm canlı yaşam formları ve gezegenin doğal enerjisi enjekte edilen mücevherin temel özünü oluşturmak için acımasızca tüketilir ve emilirdi. Mücevherin özü tamamlandıktan sonra enjekte edilen bu enerji yoğunlaşması fiziksel bir forma kavuşur ve geride karakteristik bir çıkış deliği bırakırdı. Gezegene enjekte edilen tüm mücevherler nihai formlarını aldıktan ve gezegenin sahip olduğu tüm yaşam enerjisi ve doğal kaynaklar tamamen sömürüldükten sonra kolonileştirme süreci elmaslar için başarıyla tamamlanmış olurdu. Ve tüm mücevherler geride cansız ve tükenmiş bir gezegen bırakarak derhal orayı terk ederlerdi. Bu acımasız ve sistematik yöntemlerle elmaslar galaksinin farklı ve uzak bölgelerinde tam kırk üç gezegeni ve iki yıldız sistemini kolonileştirmişlerdi. Ve bu kolonileştirilen her bir gezegen ya tamamen yok olmuş ya da üzerinde barındırdığı tüm karmaşık organik yaşam formları acımasızca tüketilmişti. Ana dünyanın organik yaşama karşı duyduğu derin ilgisizlik ve çoğu zaman açıkça sergilediği tiksinti, elmasların kendi türlerinin kusursuzluğu uğruna nedenle acımasız ve yıkıcı olabileceğini tüm çıplaklığıyla gözler önüne seriyordu. Dışarıdan bakıldığında acımasız ve duygusuz gibi görünseler de elmaslar kendi aralarında derin ve karmaşık bir bağa sahiptiler. Adeta birbirlerine kan bağıyla bağlı kardeş gibiydiler. Bu dörtlü arasında kardeşleriyle en sıcak ve samimi ilişkilere sahip olansa hiç şüphesiz pembe elmastı. Onun enerjik ve neşeli doğası diğer otoriter elmaslar için bile beklenmedik bir neşe kaynağıydı. Pembe elmasın varlığı ciddi ve resmi atmosferi yumuşatıyor, kardeşlerinin yüzünde nadir görülen tebessümlerin oluşmasına neden oluyordu. Pembe elmasın tükenmek bilmeyen enerjisi ve neşeli tavırları kardeşlerini eğlendirmeye ve onlara keyifli anlar yaşatmaya yetse de henüz tam olarak olgunlaşmamış ve biraz dağınık bir yapısı olduğundan bağımsız bir koloniyi yönetme sorumluluğu ona uygun görülmüyordu. Bir gün pembe elmas, otoriter ve işine düşkün sarı elmasın uzak bir gezegeni kolonileştirmek amacıyla devasa mücevher filosunu ve enjektörlerini yönlendirmesine şahit oldu. Bu etkileyici manzarayı izledikten sonra sarı elmasın üstlendiği bu önemli görevlerden derinden etkilendi ve kendi mevcut durumunu sorgulamaya başladı. Ona neden hiçbir zaman böylesine önemli bir koloni yönetme görevi verilmiyordu? Neden sürekli olarak sadece kardeşlerinin başarılarını kutlamak ve onların neşeli maskotu olmakla yetinmek zorundaydı? Bu adaletsiz gibi görünen duruma bir son vermek isteyen Pembe Elmas, beklenmedik bir cesaretle Sarı Elmas'tan kendisine ait yönetebileceği bir koloni talep etti. Ancak bu talep iki elmas arasında gergin bir tartışmaya yol açtı.
Koloni istiyorum. Senin bir sürü dünyan var ama benim bir tane bile yok. Bu haksızlık. Ben de bir tane istiyorum. Ben de kendi ordumu istiyorum. Ben de kendi gezegenimi istiyorum. Bunu hak ediyorum. Ben de senin kadar önemliyim.
O zaman neden öyle davranmıyorsun Pembe Elmas?
Pembe Elmas'ın ısrarlı taleplerine rağmen Sarı Elmas taviz vermedi ve tartışma Pembe Elmas için hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Çaresizlik ve öfke içinde kalan Pembe Elmas kontrolünü kaybederek yakındaki bir aynaya yumruk attı. Buna benzer başka bir olaysa Pembe Elmas'ın duygusal ve düşünceli Mavi Elmas'la birlikte uzak bir mücevher kolonisini ziyaret etmelerinin ardından yaşandı. Bu rutin ziyaret sırasında Pembe Elmas'ın meraklı ve keşifçi doğası kendini gösterdi. Mavi Elmas'tan nazikçe izin alarak kolonileştirilen bu egzotik gezegenin ilginç organik yaşam formlarından olan tuhaf solucanları yanına aldı. Ana dünyaya döndüklerinde Pembe Elmas bu solucanları sarayın görkemli koridorlarında serbest bıraktı. Serbest kalan bu sıra dışı yaratıklar saraydaki incileri kovalayarak ortalığı kısa sürede kaosa çevirdi. Bu beklenmedik ve saygısız davranış karşısında öfkesine hakim olamayan Mavi Elmas, Pembe Elmas'ı derhal ceza kulesinin soğuk ve karanlık hücrelerine kapattı ve ona sert bir şekilde çıkıştı.
Sana inanamıyorum. Bu büyük bir rezaletti. O organikleri Kyanit kolonisinden saklamak isteyen sendin. Ben sana izin vererek aptallık ettim. Şimdi küçük evcil hayvanların koridorda incileri kovalıyor. Aklından ne geçiyordu? Onları balo salonuna salıvermek mi? Her yerde olabilirler.
Aa! Pembe elmas. Beyaz elmas senden hiç memnun değil. Böyle devam ederse incini elinden alacak.
Bu ve benzeri olaylar pembe elmasın ana dünyanın katı kurallarına uyum sağlamakta güçlük çektiğini ve otoriteye karşı giderek belirginleşen isyankar eğilimlerini gösteriyordu. Bu dönemde sarı elmas pek çok gezegeni başarıyla kolonileştirmiş ve bu başarıları sayesinde büyük bir saygınlık kazanmıştı. Aynı zamanda mavi elmas da beyaz elmasın koyduğu katı kuralları ana dünyanın her köşesine yaymaya devam ediyor ve bu çabalarıyla önemli bir etki yaratıyordu. Mavi elmas pembe elmasın çocuksu ve neşeli kişiliğini sevse de onun disiplinli olması gerektiğinin bilincindeydi. Özellikle pembe elmasın sarayın huzurunu bozan organik solucanları serbest bırakması, mavi elmasın ona karşı sert bir tutum sergilemesine neden olmuştu. Kendi kolonisini yönetme arzusunda sürekli olarak sarı ve mavi elmas tarafından reddedilmekten bıkan pembe elmasın sonunda sabrı taştı ve bu konuyu doğrudan en yüce otorite olan beyaz elmasla görüşmeye karar verdi. Ancak beyaz elmas, pembe elmasın umduğunun aksine onun bu isteğini soğukkanlılıkla geri çevirdi ve pembe elmasın henüz bir koloniyi yönetebilecek olgunluğa erişmediğini açıkça belirtti. Bu beklenmedik ve aşağılayıcı sözlerin ardından pembe elmas kontrolünü tamamen kaybettiği devasa bir öfke patlaması yaşadı. O kadar öfkelenmişti ki bu yoğun öfkesi istemeden de olsa yanındaki sadık pembe incisinin mücevherinde kalıcı bir çatlağa yol açtı. Pembe inci bu olaydan öylesine derin bir travma yaşamış ki mücevheri onarılsa bile sol gözünde kalıcı bir çatlak izi kaldı. Bu üzücü olayla birlikte pembe elmasın dünyası adeta alt üst oldu. Beyaz elmas pembe elmasın orijinal incisini onun yanından aldı ve yerine sıradan, kişiliksiz bir inci verdi. Pembe elmasın benzersiz incisi ise beyaz elmasın kusursuz ışığı altında sıkı bir denetime alındı ve sonraki sekiz bin yıl boyunca beyaz elmasın kontrolünde sahte bir beyaz inci olarak ona hizmet etmeye zorlandı. Yaşanan olayın ardından pembe elması eğlendirmesi ve sakinleştirmesi için bir spinel ve organik bitkilerden oluşan bir bahçe tahsis edildi. Kast sisteminin en altına yer alan ve soytarılık görevi üstlenen spineller pembe elmasın bu zor zamanlarında ona eşlik edecekti. Bu kayıp pembe elması daha dikkatli davranmaya itti. Artık duygusal patlamalar yaşamak istemiyordu. Bu nedenle yeni incisiyle mesafeli bir ilişki kurarken Spinel'in onu eğlendirmesine izin verdi ve vaktinin çoğunu bahçede Spinel'le oyunlar oynayarak geçirdi. Orijinal incisini kaybetmenin derin suçluluğuyla yüzleşen pembe elmas artık kendine bir çeki düzen vermesi gerektiğinin farkına vardı. Bu yüzden kendi türünün onuruna yakışır bir şekilde gerçek bir elmas gibi davranmaya karar verdi. Bu aldığı kararın ardından binlerce yıl geçti ve pembe elmas en ufak bir yaramazlık dahi yapmadı. Bu dikkat çekici değişimi yakından izleyen sarı ve mavi elmas, pembe elmasın nihayet olgunlaştığına ve gerçek bir elmas gibi davrandığına kanaat getirerek ona kendi kolonisini kurma izni verdiler. Pembe Elmas sevgili arkadaşı Spinel'le huzurlu bahçesinde dolaşırken bir iletişim cihazından gelen çağrı bu müjdeli haberi ulaştırdı. Arayan elmaslar Pembe Elmas'a kolonileştirmesi için dünya gezegeninin verileceğini söyledi. Nihayet diğer elmaslar gibi bir koloniye sahip olan Pembe Elmas gerçek bir elmas gibi muamele gördüğünü hissetti. Bu durum onun artık bir elmas gibi düşünmesi ve davranması gerektiği anlamına geliyordu. Görüşme sırasında Pembe Elmas, Spinel'in bu heyecan verici haber karşısında sergilediği kontrolsüz ve çocuksu coşkuyu açıkça fark etmişti. Spinel'in sarı ve mavi elmasın önünde durmaksızın zıplaması, neşeyle etrafta koşturması Pembe Elmas'ı hem utandırmış hem de derinden üzmüştü. Zira Spinel'in bu düşüncesiz davranışları diğer elmasların gözünde onu daha da küçük düşürüyordu. Görüşmenin ardından Pembe Elmas sessizce ve usulca bahçeden uzaklaşmaya çalıştı. Ancak hiçbir şeyin farkında olmayan, saf ve koşulsuz bir sevgiyle dolu Spinel büyük bir sevinçle Pembe Elmas'ın peşine takıldı. İçinde onunla birlikte dünyaya gideceğine dair saf bir umut taşıyordu. Spinel'i yanında götürmek istemeyen Pembe Elmas, onu incitmeden ve kırmadan uzaklaştırmanın bir yolunu aradı. Bu yüzden Spinel'e birlikte oynayacakları yeni ve özel bir oyundan bahsetti. Oyunun tek ve basit bir kuralı vardı. Spinel'in özel bahçede kalıp sabırla Pembe Elmas'ın geri dönmesini beklemesi gerekiyordu. Spinel Pembe Elmas'a koşulsuz bir sadakatle bağlı olduğu için bu yeni oyunu büyük bir ciddiyetle kabul etti. Pembe Elmas'ın geri döneceğine kesinlikle inanıyordu. Böylece Pembe Elmas'ın talimatlarına uyarak o güzel bahçede tek başına beklemeye başladı. Zaman acımasızca ilerledikçe Spinel'in içindeki umut azalmadı. Aksine her geçen gün umutla Pembe Elmas'ın geri dönmesini bekledi. Ama aslında bu bir oyun bile değildi. O bahçeye kimse geri dönmeyecekti. Spinel'in saf ve umut dolu bekleyişi aslında hiç gelmeyecek birinin yolunu gözlemekten ibaretti. Ne yazık ki onun koşulsuz sadakati ve sevgisi masum bir oyunla değil, acımasız bir yalanla sınanmıştı.